Hanıma, ülkemin insanlarına dair Telgrafın tellerini kurşunlamalı Öyle değildi bu türkü bilirim Bir de içime Her istasyonda duran Sonra tekrar yürüyen Bir posta katarı gibi Simsiyah dumanlar dökerek Bazen gelmesi beklenen Bazen ansızın Çıka gelen Haberler bilirim Mektuplar bilirim Gamdan dağlar kurmalıyım. Kayaları kelimeler olan. Kırk ikindi saymalıyım. Kırk gün hüzün boşaltan omuzlarıma, saçlarıma, saçlarının akışını anar anmaz omuzlarından baştan ayağa ıslanmalıyım. Gam dağlarına çıkıp naralar atmalıyım. İçimde kaynayan bir mahşer var. Bu mahşer bir de annelerinin kalbinde kaynar. Çünkü onlar gün örerken pencere önlerinde ya da çamaşır sererken bahçelerinde birden alıverirler kara haberini okul dönüşü bir trafik kazasında can veren oğullarının bir de gencecik aşıkların yüreklerini bilirim. Bir dolmuşta yorgun şoförler için bestelenmiş bir şarkıdan bir kelime düşü verince içlerine karanlık sokaklarına dalarak şehirlerin beton apartmanların sağır duvarlarını yumruklayan ya da melal denizi parkların ıssız yerlerinde örneğin Hint okyanusu gibi derin isyanın kapkara sularına dalan nice akşamlar bilirim ki karanlığını bir millet hastanesinde 9 kişilik kadınlar koğuşu koridorunda başını kalorifer borularına gömmüş, beyaz giysilerinden uykular dökülen tabiplerden haber sormaya korkan genç kızların yüreğinden almıştır. Bir de baharlar bilirim, apartman odalarında büyüyen çocukların bilmediği, bilemeyeceği, Anadolu bozkırlarında İstanbul'dan çıkıp Diyarbakır'a doğru tekerleri yamalı asfaltları bir Ağustos susuzluğu ile içen cesur otobüs pencerelerinden bilinçsiz bir baş kayması ile görülen evrensel kadınların iki büklüm çapa yaptıkları tarla kenarlarında çıplak ayakları yumuşak topraklara batmış ırgat çocuklarının bir ellerinde bayat bir ekmeği kemirirken diğer ellerinde sarkan yemyeşil bir soğanla gelen Yazlar bilirim ben meketime özgü yiğit köy delikanlılarının incir çekirdeği meselelerle birbirlerini kurşunladıkları birinin ölü dudaklarından sızan kan daha kurumadan üstüne cehennem güneşlerde de gövermiş mor sinekler konup kalkan diğeri kanter içinde yayla yollarında mavzerinin demirini alnına dayamış yüreği susuzluktan bunalan içinden mahpusane çeşmeler akan ansızın parlayan keklikleri jandarma baskını sanıp apansız silahına davranan nice delikanlıların figüranlık yaptığı yazlar bilirim memleketime özgü. Güzler bilirim ülkeme dair karşılıksız kalmış bir sevda gibi gelir. Kala kalmış bir kıyıda melül ve tenha kalbim gibi kaybolmuş daracık ceplerinde elleri titreyen kenar mahalle çocukları bir sıcak tomun için Yalın kat bir don için dökülürler bulvarlara yapraklar gibi. Kadınlar bilirim ülkeme ait. Yürekleri Akdeniz gibi geniş, soluğu Afrika gibi sıcak. Göğüsleri Çukurova gibi mümbit. dal gibi otururlar evlerinde. Limanlar gemileri nasıl beklerse öyle beklerler erkeklerini. Yaslandın mı çınar gibidir onlar, sardın, sardın mı umut gibi. gibi. İsyan şiirleri bilirim sonra, kelimeler ki tank, tank gibi, geçer gibi geçer adamın yüreğinden harfler harp düzen almıştır mısralarında kimi bir vurguncuyu gece rüyasında yakalamıştır kimi bir soygun sofrasında ışıklı sofralarda hırsızın gırtlağına tıkanmıştır Müslüman yürekler bilirim daha kızdı mı cehennem kesilir sevdi mi cennet eller bilirim haşin hoyrat mert alınlar görmüşüm ki vatanımın coğrafyasıdır. Her kırışığı sorulacak bir hesabı, her çizgisi tarihten bir yaprağı anlatır. Bütün bunların üstüne, hepsinin üstüne sevda sözleri söylemeliyim. Vatanım, milletim, tüm insanlar, kardeşlerim, sonra sen gelmelisin dilimin ucuna, adın gelmeli. Adın kurtuluştur ama söylememeliyim. Can kuşum, umudum, canım sevgilim. Да, да, да.